Araf'ta yaşıyorum. Gecenin rahmindeyim. Kat kat karanlığım. Göz kamaştırır aydınlığım. Kimim ben? Neler gösteriyor zihin aynam? Ay ışığı damlıyor, yapraktan süzülen çiğ tanesi gibi. Karanlıkta kalan zihin harmanıma, darmadağın duygularım. Mutsuz muyum? Hayır. Yüzüyor muyum neşe içinde? Hayır. Canım acıyor sürekli. Hüzün sızıyor bir yerlerden. Tutunacak dal arıyorum. Savrulan yaprak misali. Oyuncakları alınmış çocuk, eli boş hizmetçi, isteme cesareti olmayan dilenci. Bazen hükmederim kıtalara, Kaf Dağı'nda gezerim bazen. Ağlarım kuyu dibinde Yusuf'a. Sonra Züleyha ile gömleğini yırtarım. Kah Musa olur, deniz bölerim, kah Firavun'la Musa kovarım. Hayallerimi, ümitlerimi taşıyamaz şu dünya. Gücüm yetmiyor oysa küçük bir mikroba. Dünya benim olsa daha, daha yok mu derim. Sonunda iki metre kara topraktır yerim. Bir varım, bir yokum, bir nefes, bir canım. Şu fani dünyada kuş misali ben Ademoğlu insanım.